Evet, şimdi bir bacımız şöyle bir soru sormuş. Üç ayların gelişini kutlamayalım mı? Sonuçta manevi baharımız demiş. Kardeşler, maalesef bugünkü tarikatlar fesat yuvaları haline geldi. Tarikatlar bidat üretme fabrikaları haline geldi bugün. Bu gibi şeyleri hep bu tarikatlar uydurma hadisleri. Ya Allah rızası için üç aylar diye bir şey bir hadis kitabında bulabilir misiniz? Bir fıkıh kitabında bulabilir misiniz? Bir tefsir kitabında üç aylar diye bir şey bulabilir misiniz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazan'ın dışında bir ayı baştan sona hiç bozmadan oruç tuttuğunu bulabilir misiniz? Yok. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'dan başka en fazla Şaban ayında oruç tutardı diyor. Öyle tutardı ki biz bazen hiç bırakmayacak zannederdik. Bazen de hiç oruç tutmazdı, zannederdik ki bu, bu ayda hiç oruç tutmayacak zannederdik diyor. Ama Hazreti Ayşe validemiz diyor ki Allah Resulü Ramazan'dan başka hiçbir ayı tam olarak oruç tutmamıştır diyor. Ama kaldı ki Peygamberimiz Şaban ayının son on beş günde ümmetine oruç tutmaktan men etmiş, nehyetmiş. Niye biliyor musun? Son on beş günü oruçlu geçirirse eğer Ramazan'a zayıf düşer, Ramazan orucunda zorlar, zorlanır diye Şaban'ın son on beş günde oruç tutmaktan nehyet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bu şu demek değildir. Yanlış anlamayın. Son on beş günü on beş gün boyunca oruç tutup Ramazan'a o şekilde girmek. Yoksa o on beş gün içinde her zaman tuttuğun pazartesi, perşembe oruçları varsa ya da ayın başında, ortasında, sonunda tuttuğun Allah Resulü'nün tavsiye ettiği oruçlar varsa bunları yine tutabilirsin. on beş gün Ramazan'ın son on beş günü hiç ara vermeyip Ramazan'a kadar tutup Ramazan'a öyle girmeyi men etmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla üç ayların gelişini kutlamak diye bir şey yoktur kardeşler. Bunu da ben yine belirttim zannediyorum. Bizim şeyde grupta birkaç defa bunları be- belirttik. Ama inşallah bunlara buna yönelik de bir video çekeceğiz inşallah, tamam mı? Çektiğimiz zaman delilleriyle onları şey dersiniz, görürsünüz kardeşler. Üç aylarla ilgili bakınız, Recep ayı, Şaban ayıyla ilgili bütün rivayetler ya çok zayıf ya da hepsi uydurma. Sahih hadis kitaplarından bir tane sahih hadis bulamazsınız. Bunları ancak tarikat kitaplarında bulabilirsiniz. Tamam mı? Sahih hadis kitaplarının hiçbirinde bulamazsınız bunu. Yok. E gel getirsinler diyoruz. Hani sahih hadis kitaplarının birisinden getirin. Aa biz buradayız. Aa burada niye öyle söylüyorsun? Burada yazıyor de. Yok. Falan şeyhin kitabında yazıyor. İşte bir tane Allah dostu zuhuratta görmüş, rüyada görmüş. Böyle anlatıyor adamlar. Senin dilin kurusun. Allahu Teala'nın Resulüne iftira atıyorsun. Allah Resulü diyor ki men kezebe aleyye müteammiden felyetebeve makadehu minen nar. Kim benim adıma bile bile hadis uydurursa, bir söz uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor. Bu söz senin tüylerini diken diken etmiyor mu ya? Ettirmiyor mu ya? Yarın mahşerde Allah Resulü'nü hasım olarak bulursan ne yapacaksın sen? Peygamberimiz Allahu Teala benim peygamberim böyle bir şey söylemedi. Sen bunu kimden aldın da söyledin derse ne yapacaksın yarın? Kardeşler bu kolay bir şey değil. Allah Resulü adına hadis uydurmak, Allah Resulü'nün söylemediği bir şeyi söyledi demek Allah Resulüne iftiradır. Onun için Bir, eğer bir hadisin kaynağını biliyorsak onu rivayet edeceğiz. Bak ne yapıyordum? Burada işte Ebu Davud'da bu hadis, Müslim'de var, Buhari'de var. Kaynaklarını söylüyordum bak. Kaynaklarını da hepsini yazdım buraya. Ben de şey de bilirim. Allah Resulü şöyle buyurdu, Allah Resulü böyle buyurdu diye ben de şey de bilirim. Ama ya hadis değilse direktman ben Allah Resulü'nden rivayet etmiş oluyorum onu. Ve o, had o hadis de yani men kezebe aleyye müteammiden hadisiyle direkt ben muhatap olmuş oluyorum o zaman. En azından söylediğim bir hadisin kaynağını söylemek mecburiyetindeyim kardeşler. İnternetlerde görürsünüz bir söz yazmış, altına Hazreti Muhammed yazmış. Nerede yazdığı belli değil. Böyle bir şey olmaz kardeşler. Allah korusun. Evet. Demek ki bacımız üç aylar diye bir şey yoktur. Bakın kardeşler, bir kimse bayram günleri hariç, Ramazan bayramının birinci günü, Kurban bayramının dört günü oruç tutmak haramdır. Bu günler içinde bir sene bile oruç tutabilir. İstediği zaman istediği kadar oruç tutabilir. Ama üç aylar diye bir oruç vardır dese yeni bir ibadet uydurmuş olur. Anlıyorsunuz değil mi? Dinde olmayan bir şeyi var demek yeni bir ibadet uydurmaktır. Sen bütün geceleri namaz kılabilirsin. İşte efendim Davut orucunu tutabilirsin. Allah Resulü diyor ki en iyi oruç Davud'un orucudur. Davud'un orucu da nedir ya Resulallah diyor. O bir gün oruç tutardı, bir gün yerdi diyor. En iyi oruç dediği şey. Dolayısıyla böyle de oruç tutabilirsin. İşte bu oruçların Recep ayına, Şaban ayına denk gelirse bunu da tutabilirsin. Bunda bir sakınca yok. Ama Recep ayında şu oruç var dersen ya da Recep ayında şu namazı kılmak, on iki rekat namaz kılmak şöyle sevaplı dersen işte Allah Resulü'nün biraz önce söylediğim hadisine muhatap olursun. Yok böyle bir şey. Uydurma bu. Ben demiyorum bunu kardeşler, hadis alimleri diyor bunu. İnşallah dediğim gibi bununla ilgili geniş bir delilleriyle beraber geniş bir video yapacağız. Onu da yayınlayacağız. Oradan seyredersiniz inşallah.